Evet Necati Bey, başınızdan üzücü bir olay geçmiş. Bunu duyduk. Şu anda bize sizlere ziyarete geldik. Bu nasıl oldu? Bu başınızdan geçen süreci bizlere bir aktarabilir misiniz?
Allah razı olsun. Yüksek ihtisasta hastanesinde cilde şeyine gittim. Mütehassısına. O bana ilaç verdi, şey verdi. Yarayı yaktı yani, yarayı bir tırnak kadar şey vardı. Yara vardı. O yarayı yaktı. Yakma dediğim halde ben şeker hastası olduğum halde dedik bu nasır deyin yaktı. Yaktıktan sonra iki mehlem yazdı. 10 gün sonra gel dedi. 10 gün sonra gittim. Geri 15 gün sonra gel dedi. 15 gün sonra gittim. Bir ay sonra gel dedi. Bu yara temeli büyüdü. Efendime söyleyeyim, büyüyecek. Bu ayağım temeli şişti. Geri hastaneye vardım. Beni dedim hastaneye alın. Ben bu yürüyecek durum kalmadı. Onlar da cildici şeye, plastik cerrahiye vardım. Plastik cerrahiye de Ayşe Hanım şey etti. Orada da bir yani yine o bir mehlem verdi. O mehlemine 10 gün sonra geldi dedi. 8 gün sonra geri gittim oraya. Dedim bu şişti ayağım. Bu da iyi dedi, hatta yara iyi oluyor dedi. Ondan sonra birkaç gün sonra gittim o şeyin Ayşe Hanım'ın yanına. Ayşe Hanım da ben izine ayrılıyorum. Şimdi bu şeyde bakamam deyin başka doktora şey etti, görevlendirdi. İsmi ne diyor doktorun ya? Öbürü. Ha, Tamer. Tamer sen oraya çekti. O da üç kişilik odaya verdiler. Üç kişilik odada ben tabii ayağım enfeksiyon kaptığında çocuklar da tek odaya şey etmek için uğraştılar. Tek odaya ben gittiğimde bakmam, sana bakmam dedi özellikle. Bakmam deyince biz oradan mecbur kaldık. Oradan çıkışımızı istemeye baktık. Bakış yok, görüş yok. Oradan özel hastaneye geldik. Özel hastanede paramızla yattık. Orada ayağı kestirdik.
Peki ayağınızın kesilmesini, bu o dediğiniz olaylar hangi hastanede oluyordu?
Hangisi?
İlk hastaneye gidişiniz, hangi hastaneye gittiniz siz ilk muayene için?
Şeye, Turgut Özal.
İlk hastalıkta ayağınızın rahatsızlığından dolayı gitmiştiniz ya. Bu Kırıkkale Yüksek İhtisas Hastanesi.
Evet, evet. Kırıkkale Yüksek Hastanesi.
İlk rahatsızlığınız ayağınızdan çıkan yara mı?
Evet, bir yaraydı, şöyle ufak bir şeydi ya. He, cildiyeciye gittik, o da bu hala getirdi yani. Yaktı.
Başta söylemiş miydiniz şeker hastası olduğunu?
Dedim ilk başta söyledim ben, dedim şeker hastasıyım. Altında yaktı, o buğurlarında yaktı.
Onun haricinde size herhangi bir röntgen, MR, hastanenin cildiye bölümünde tetkiklerinde bulundular mı yoksa direkt?
Hiç o şeyde bulmadılar. Ya senin bakalım şekerin var, efendime söyleyeyim kan tahlili yapalım, şeker şey tahlili yapalım, efendime söyleyeyim kan tahlili yapalım, seni filme gönderelim, röntgene gönderelim diye hiç etmediler. Bakmadılar.
Direkt cildiyeci dedi ki senin ayağındaki nasır, biz bunu yakarsak geçer, krem al, 10 gün sonra gel, 15 gün sonra gel diyerek yaklaşık 2 ay oyaladılar anladığım kadarıyla.
Şunu söylediler. Sen dedi MHTK'cılardan bir 500 gramlık şey var, sıktırma şeyi, o al, ondan tedavi ol dediler.
Peki yaşamış olduğunuz bu acı olaydan dolayı ihmali olan kişilerden şikayetçi misiniz?
Şikayetçiyim. Buyur.
Bu olaylarla ilgili yasal süreç başlattınız mı?
Evet.
Evet, tekrar teşekkür ediyoruz. Büyük geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Teşekkürler. Size de teşekkürler. Allah razı olsun. Hareketi bir daha bir tarafı da yapmasınlar. Bak benim canımı yaktılar. Başkasının da canını yakmasınlar.
Peki siz Turgut Özel Hastanesi'ne gittiğinde Turgut Özel Hastanesi'nin hekimi ayağınızı gördüğünde ne dedi? Yani erken gelseydiniz
Gecikmiş dedi. Senin bu dedi, şey, niye bu zamana bakmadılar dedi.
Ki o ilk 2 ay sizi oyalamamış olsalardı şu anda
Tabii kurtarırdılar. He, kurtarırdılar.
Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler size de.
Evet, Necati Bey'in oğlusunuz. Ali Bey merhabalar. Maalesef üzücü bir olay başınızdan geçmiş, büyük geçmiş olsun. Bununla ilgili sizin yaşanılan olayı, sıkıntılar neydi? Bir aktarabilir misiniz size?
Babam Kasım ayında ayağında ufak bir mercimek büyüklüğünde yara vardı. O yaradan şikayetçi olduğu için hastaneye başvurdu. Ciddiyeciye başvurdu. Ciddiyeci de merhem vermiş. Bayağı Kırıkkale İhtisas Hastanesi.
Hangi hastaneye gitti?
Ondan sonra bayağı orada tedavi yaptılar da yani merhem falan verdiler. Geçici bir süre içerisinde kullandıktan sonra gelmesini falan söylediler.
Bu süre içerisinde babam ayağım iyi gidiyor falan dedi. Doktorlar öyle söyledi falan dedi. Biz de yani bu MR falan çekilmeden yapılan tetkikler sonucunda ayağı enfeksiyon kapmış. Ayağı hayli bir zaman. Bundan sonraki süreçte biz babamızın ayağını gördükten sonra Kırıkkale Hastanesi'ne taburcu ettik. Turgut Özal Üniversitesi'ne getirdik. Adamlar baktılar, gerekli tetkikler falan yaptıktan sonra babanızın ayağı elden gitti dediler yani.
Zamansal olarak bir size şey söyle, hani erken gelseydi bir ay, 1,5 ay önce öyle bir durum.
Tabii o erken teşhis olsaydı gerekli işlem yapılırdı. Ayak kesilmedi yani. Çok mağdur olduk.
İhmali olan kişilerle ilgili yasal süreçleri başlatmayı düşünüyor musunuz? Bununla ilgili şikayetiniz var mı?
Şey yapacağız. Türk adaletine güveniyoruz. Aynı zamanda Kırıkkale'de yaşayan oradaki hemşerilerimiz için hastaneden zarar görmesini istemiyoruz yani.
Geçmiş olsun size de.
Necati Yurtoğlu'yla ilgili dilekçenizi verdiniz adliyeye. Onunla ilgili yaşamış bir olayı var. Biz de kendisini evde ziyaret ettik, çekimlerini yaptık. Efendim, sizin avukat olarak
Evet, maalesef bir üzücü olayla karşı karşıya kaldık. Bununla ilgili de müvekkil de şahsımıza karşı bir müracaatımızda bulundu. Netice itibariyle müvekkilin yaşamış olduğu bir mağduriyetlik var. Bu mağduriyetliğin kimden, nasıl kaynaklanıyor? Hukuk çerçevesi içerisindeki yaşanılan bu süreçte haklı, haksız kim? Bu sürecin en iyi şekilde değerlendirilmesi açısından biz de gerekli yasa sürecimizi bugün itibariyle Kırıkkale Cumhuriyet Başsavcılığına, tabii Kırıkkale Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurumuzda bulunduk.
Suç duyurusunda bulundunuz.
Tabii burada bir ihmal söz konusu olduğuna dair iddialar söz konusu. Nitekim bu iddiaların gerçek olup olmadığı yasal yargılama süreci içerisinde ortaya çıkacaktır. Kamu görevi nedeniyle işlenen bir ihmal söz konusu olduğu için, iddia olduğu için bununla ilgili de mülki amirin idari iznine gereken bir durum söz konusu. Bakalım ortada bir haksızlık varsa, çünkü burada müvekkilin sağ ayak bileği kesildi. Buna her kim sebep olduysa ya da her kimin ihmali söz konusu olduysa bunların mutlaka yargılanması gerekiyor. Çünkü hukuk bu sebepten dolayı vardır. Biz de bunlar için elimizden gelen tüm mücadeleyi yapacağız, vereceğiz. Yasal takipçisi olacağız her zaman. İnşallah sizler de basın olarak bu hassasiyetliğiniz için de size de teşekkür ediyorum. Çünkü burada bir mağduriyet söz konusu var. Nitekim bu mağduriyetliğin sonucunda da ortadaki bu mağduriyeti yaratanların adalet çerçevesi içerisinde, hukuk çerçevesi içerisinde gerekli cezaların alınmasını sağlayacağız.
Şunu diyoruz Sayın Avukat.
Kesinlikle, kesinlikle ortada bir mağduriyetlik var. Bu mağduriyetin kaynağını bulacağız ve bununla ilgili yasa süreçlerimizi zaten başlatmış bulunuyoruz. Akabinde sonuçlar neyse bunu hep beraber basın yolunda sizlere de her zaman paylaşacağız. Haberler vereceğiz. Yasa sürecimiz başladı. Sonunu bekleyeceğiz. Bakalım. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.